Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Öğretmenlerimiz kasiyerlik yapıyor.
Ulu Önder Atatürk'e saygılarımızı sunuyoruz.
Mutlu olsunlar öğretmenler, ne diyeyim başka?
Öğretmenlerimiz çok değerli, çok seviyoruz.
Ellerinden öperiz.
Bütün öğretmen arkadaşlarımın gününü kutluyorum.
Öncelikle değerli öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü tebrik ederiz.
Bugün yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Günün anlam ve önemine dair neler söylemek istersiniz?
Öğretmenler Günü'nü kutluyorum ve e, çocuklarımıza eğitim verdikleri için, geleceği gösterdikleri için teşekkür eder. Tekrar Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Öğretmenler Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Ya öğretmenlerimiz çok değerli, çok seviyoruz. Öğretmenler Günü hepsinin de kutlu olsun inşallah. Öğretmen olan şehitlerimiz de varlardı. Onlara da Allah'tan rahmet diliyorum. Bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Ee, başta baş öğretmen Ulu Önder Atatürk ve tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Öğretmenlik mesleği saygın bir meslek. Gelecek nesilleri yetiştiren, toplumumuza yön veren insanların için önemli bir meslek. Öğretmenlerin değerinin daha da artırılmasını düşünüyorum. Öğretmenlerin ekonomik şartlarının düzeltilmesi gerektiğini düşünüyorum. Şu an öğretmenler biraz okullarda zorluk çekiliyor. Bu gündeme pek getirilmiyor. Atama durumları çok sıkıntılı. K P S S'den seksen seksen beş alıp atanamayan, mülakatlarda torpil yapılan çok fazla durumlar yaşanıyor. Bu olumsuzlukların giderilmesi lazım bence en kısa zamanda. Ve mesela bir ömür verilmiş bu K P S S mevzusuna seksen beş doksan alabilmek için iki sene üç sene her işini gücünü bırakıp gecesini gündüzüne katılarak çalışıyor insanlar ama hiçbir atama şu bu. Mesela matematik öğretmenliği için on kişi, on beş kişi, yirmi kişilik kontenjanlar ayrılıyor ve birçok bölümde bu böyle. Çok ayıp bir durum bu. Öğretmenleri başka mesleklere yönlendiriyor. Öğretmenlerimiz kasiyerlik yapıyor. Bu üzücü bir durum.
Öncelikle değerli öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü tebrik ederiz. Neslimiz öğretmenlere emanet. Tüm öğretmenlerimize, aynı zamanda öğretmenlik vazifesi yapan imamlarımıza da ayrıyeten başarılar dilerim. Cenab-ı Allah onlara hayırlı bereketli ömürler versin.
Öncelikle bugünü bize bahşeden Ulu Önder Atatürk'e saygılarımızı sunuyoruz. Ve bütün emeği geçen öğretmenlerimize de canı gönülden tebrik ediyoruz.
Mutlu olsunlar öğretmenler, ne diyeyim başka canım?
Çocuklara iyi davransınlar.
Ellerinden öperiz. Oldu.
Öğretmenleri tabii sevmek lazım. İyidir onlar. Bizi okutan, büyüten onlardır. Öğretmenler günü kutlanmaz olur mu? Öğretmenler gününüz kutlu olsun hepinizin de.
Biliyorsunuz ki öğretmenlerimiz başımızın tacıdır. İlk öğretmenimiz de biliyorsunuz Atatürk'tür. Ondan dolayı bütün geçmiş öğretmenlerimizi rahmetle öncelikle anıyorum. Ama şunu da söyleyeyim ki şimdikiyle bizim dönemimiz arasında çok fark var. Bugün bizim dönemimizde bir lise mezunu şimdiki üniversite mezunlarından kat kat üstündü. Ama gelelim ki gençlere bunu anlatmak çok zor bir şey. Ha, tabii ki bu bir çarktır, dönecektir. Öyle veyahut da böyle.
Ondan dolayı öğretmenler, bütün öğretmenlerin de Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Bir toplumun geleceğini yönlendiren bir gün. Yani öğretmenlerin burada değeri ön plana çıkıyor. Bir öğretmenin öğrencisine kattığı her bir olumlu etki topluma daha sonradan fayda olarak, yarar olarak ortaya çıkıyor. Bu güzel bir şey. Bütün öğretmen arkadaşlarımın gününü kutluyorum. Bütün neslimize büyüklerini sayan, öğretmenlerini seven, öğretmenlerinden fayda bekleyen bir nesil temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Bugün Öğretmenler Günü önemli bir gün. Geleceğimizi, neslimizi yetiştiren insanların günü, günümüzü kutlayan herkese teşekkür ederiz. Ve buradan bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Nice Öğretmenler Günlerine.